Afet bölgelerinde acil yıkılacak veya ağır hasarlı binalara girişler yasaklandı. Açıklama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan geldi. Bakan Soylu eşya yardım miktarının da yakında belli olacağını söyledi.
Bugünden itibaren buradan eşya alınması, buraya kısa süreli girmesi de yasaklanmıştır.
Ağır hasarlı evlere girişin yasaklandığını duyurdu. Depremzedelere yapılacak eşya yardım miktarını yakında açıklayacaklarını söyledi.
Bu riski taşıyamayız, bu sorumluluğu taşıyamayız, bu da doğru değil.
İçişleri Bakanı Soylu Hatay'daki Afet Koordinasyon Merkezi'ndeydi. Ağır hasarlı evlerden eşya taşınmaması uyarısında bulunurken nakliye fiyatlarına getirilen tarifeyi hatırlattı, fırsatçılara tepki gösterdi.
Bunun hesabını devlet sorar da bir de bu dünyanın öteki dünyası var.
Nakliye gibi kira fiyatları da vardı gündeminde, ayrı bir istismar meselesi dedi.
Kira fiyatı arttırmak konularında olanlara bunu bir kez daha hatırlatıyorum. Bu paranın bir hayrını görmezsiniz. Kusura bakmayın.